Bu yayında Seyyid Muhammed Ruhi Hazretlerinin Siyer-i Nebi Külliyatı ışığında Hazreti Hamail'in hayatından bahsedeceğiz. Hazreti Hamail, Şam bölgesinde görevlendirilmiş bir peygamberdir. Milattan önce 11 binli yıllarda yaşamıştır. Önce Kudüs'e, sonra ise deniz yoluyla başka ülkelere gitmiştir. Dünya tarihi boyunca peygamberler Mezopotamya ve çevresine gelmiş olsalar da bu bölgede kalmayıp farklı kıtalara yelken açan peygamberler de olmuştur. İşte Hazreti Hamail bu peygamberlerden biridir. Hazreti Hamail, kuzey yolları ve Amerika kıtasında görev yapacak bir peygamberdir. Yapacağı tebliğ ile Greklerin olumsuz etkisini giderecektir. Hazreti Hamail, Mezopotamya coğrafyasında bulunduğu sırada işçi olarak girdiği toplulukta uzun mesafe yolculuk yapabilecek bir gemi inşa etti. Öncesinde bu insanlar ürettikleri gemilerle İngiltere, Fransa açıklarına kadar gidebiliyorlardı. Fakat gelişmiş bir gemi teknolojisine sahip olmadıklarından akıntıları kullanıyor ve yılda yalnızca bir kez sefer yapabiliyorlardı. Hazreti Hamail ise o zamanın önemli bir mühendisi olarak büyük gemiler inşa edip gemicilere rüzgar yollarını öğretti. Batı Afrika ve Kuzey Avrupa'dan Amerika'ya gidiş yollarını da öğretti. Bu sayede Güney Amerika ile Afrika arasındaki ilk ticaret yollarını geliştiren kişi oldu. Denizcilerin piri olarak görüldü. Tarih boyunca ticaret, tevhid akidesinin yayılmasında önemli bir araç olmuştur. Hazreti Hamail Mezopotamya'dan ayrılarak Amerika kıtasına gitti. Kendisi orada Rüzgar'ın oğlu diye anıldı. Yaptığı deniz seferlerinin birinde eşini ve iki çocuğunu Amerika'dan Şam bölgesine, atalarının yurdu olan Kudüs civarına gönderdi. Bir grup Kızılderili de Mezopotamya'ya geldi. Bu gelenler ileride Hazreti Hamail'in oğullarından birinin öncülüğünde Göbekli Tepe'yi inşa edecek olan kişilerdir. Hazreti Hamail Amerika kıtasında Kızılderililere tevhid akidesini tebliğ etti ve yerliler tarafından sevilen bir zat oldu. Bugünkü haritayı temel alarak söylemek gerekirse Teksas merkezli bir devlet yapısı kurdu. Meksika'nın da Müslümanlaşmasına vesile oldu ve Meksika'nın güneyinde vefat etti. Daha sonra İslam'ı tebliğ etmek için bu bölgeye gelen sahabilerle de görüşmüştür. Ruhiyayinevi.com.tr adresinden Ulu Alim Seyyid Muhammed Ruhi Hazretlerinin kitaplarına erişebilirsiniz.